Aşiretten akrabaları girdi şu an.
Ya bunlar kim?
İşte röportajdan kanalından Mehmet ve Şahin.
E bari röportaj adamı da getirseydin.
Ya siktir et onu. Sen ne yapacaksın? Bunları izle.
Tuğçe, düğün günü nişanlısını bırakıp İstanbul'a kaçan bizim aşirete yakışır mı?
Abi, abi. Abi şu yandaki yok mu? Beni bırakıp kaçtı adam işte galiba.
Aferin lan Memo. Senin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. Bir tek gelin kaçıyor.
Ne yapayım abi? Sevdim. Sevdim he. Sen de benim peşimi bırak artık Memo. Ben artık uzaklardayımdır o. Hem ne demişler? Göz görmeyince gözlük takmak lazımdır o. Lo, le, lo.
Tuğçe, bu şive, bu zılgıt. Sen hani İzmirliydin?
Yalan söylemişimdir ha. Biz aslında